abi sana. Şu gibi lan bu. Bu abi... senin orada fırlatır. La ne alımızı leke yaptın. Meme yaptın. <laughs> Meme ucu oldun. Nasıl <laughs> yani? Breaking Bad bir yerdeyiz. Herkese merhaba arkadaşlar. Enteresan mesleklerin yeni bölümüne hoş geldiniz. Yine birbirinden enteresan meslekleri inceleyeceğiz. Ne kadar kazanıyoruz, kaça satıyoruz, ne yapıyoruz? Hepsini inceleyeceğiz. İlk enteresan mesleğimizle karşınızdayız. Cam sanatı yapacağız. 2-3 farklı Ay, cam sanatı çeşidi var. Şimdi hepsini anlatacağız, öğreneceğiz. Balattayız. 1200 derecenin önündeyiz. Biz buraya daha önce hanımla atölyeye geldik ve cam işledik. Çok hoşumuza gitti. Çok keyifli olacağını düşünüyorum. Umarım siz de beğenirsiniz. Hı? Gerçekten çok güzel bir sanat ve çok güzel. Böyle TikTok'lar açıyorlar. İzlemesi o keyifli ki böyle Ürünler yapabiliyorsunuz. Evinize koyun, satın, istediğinizi yapın kardeşim. Gel. Evet, dükkan sahibimiz Merve Hanım'la birlikteyiz. Biz daha önce hanımla birlikte workshop'a geldiğimizde 2 saat diye geldik workshop'a. 6 saat kitledik. Delirttik Merve'yi de. O yüzden çok seviyoruz. Çok tatlı kendisi <laughs> <her gülüyor> de. E ne haber Merve? İyidir. Sizden ne haber? İyi vallahi bizde inanılmaz ürünler var. Ben zaten Hanım. geldiğimde daha önce de her şeyi mıncıkladım. Çok güzel şeyler yapacağız bugün de. Hocam biz bugün ne yapıyoruz? E, cam üfleme nedir? <laughs> cam üfleme ile diğerlerinin bu içi dolu olanların farkı nedir? Direkt cam üflemeyle başlayamayacağız bugün. Cam üfleme. Demek birazcık daha ileri seviye. Sana cam üfleteceğim ama bugünkü çalışmamız ne atölye çalışmasında yaptığın gibi birazcık daha böyle evet. ellerine evet. pratik Tatlıya kazandıracak var. bir çalışma olacak. Cam üfleme söylediğim gibi biraz ileri bir teknik diyoruz. Oh çok güzel kokuyor. Mandalina kokusunu o kadar seviyorum ki. Buraya gidip vlog çektik, çektik, çektik. Biz aslında bir alet kullanımı diyebiliriz. Nefesimizi kullanıyoruz. Nefesimizi alet kullanıyoruz, evet. Bir maşa kullanmak, bir kalıp kullanmak gibi. Nasıl çiğnediğimiz sakızı böyle nefesimizi kullanarak bir balon yapabiliyoruz. Aynı şekilde düşünebiliriz. Cam da yumuşadığında bizim çalıştığımız sıcaklıklarda üfleyerek içinde bir balon oluşturabildiğimiz, hazneli ürünleri üretebildiğimiz bir. Yani ürünler. aslında şöyle gösterelim. Daha çok işte şöyle bardak gibi içi dolu şöyle hazneli olanlar, içi boş olanlar. Bunları üfleyerek yapıyoruz daha böyle işte figür gibi içi dolu olanları da normal camı eriterek elle şekil vererek yapıyoruz. Bunların hiçbirinde kalıp kullanılmıyor. Bunların hepsi el yapımı. Ona e, özellikle dikkat çeken biz de deneyeceğiz. Ha, Neler yapacağız? Şey evet. Şey dedim buraya gidip çektik vlog çektik, çektik zaten Şimdi geliyor Şimdi hocam ne ekipman kullanıyoruz, nelerimiz var? Orkun daha önce seninle çubuk camlarla çalıştık. Üfleme yaptığımız zaman da boru camlarla çalışıyoruz. Son ürünümüzün çapı, büyüklüğü ne olacaksa... Ona göre bir... Ona göre cam çapı kullanıyoruz. Bunun dışında mandralimiz var. Bunu da ısıtıyoruz ve aslında erittiğimiz camı bunun üstünde şekil vermek için. Ben yanlış anlatıyorsam lütfen düzelt Ben Hayır. çok sevdiğim ve hani iki üç kere de yaptığım için çok şey hevesliyim ondan. Bu çok aslında ilginç bir meslek değil ya. Bunun adı ne? Bir, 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 Şamandıra. Bunun adı şalümo. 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 Bunların bazıları çift başlıklı oluyor. İşte kalın ateş versin, ince ateş versin, uzun versin, kısa versin. Şimdi biz bugün şuna çok benzer oldum. bir kedi yapmaya çalışacağım ben. Bir de şöyle bir balık yapacağım. Bunu da anahtarlık Aa, olarak kullanacağız. Bak. Evet hocam bir üflemeyi görebilir miyiz? Burası şu an 1200 derece. gibi. Ben burada kendimi yakarım diye çok korktum şu an. Şakalı bir şey uzamıyormuş ki yani bu. boraks içeriyor. Bu arada erime sıcaklığını işaretliyor. Ne kadar uzuyor? Ne kadar çekebilirsin. Oha! Çok güzel oldu. Üflüyor gerçekten. Şimdi ben üflemeyi deniyorum. Ocağı açarak başlıyoruz. Şimdi haydi... Hayır. Oh! Bir saniyelik bile ayırmana gelmiyor. Üflüyorum. Meme yaptı. <laughs> Meme ucu oldu. <laughs> evet üfledik şu şekilde bir. Ne oldu bu? Balon. Şimdi Balon. geçiyoruz. Figür yapacağız. Ekipmanlarımızı hazırladık. Şu arkadaşı birazcık ısıtıyoruz. da biraz eritiyoruz. Isındıktan sonra ateşin daha sıcak tarafına yaklaşıyoruz. Bu erimeye akmaya başlayacak. Aktığı zaman bunu mandralle işimize yakalıyoruz. Düşmemesi burada önemli. Düşmedi. Müzik Evet, çıkalım istersen, evin dışına. Bir formumuza bakalım, bunu nasıl balığa çevirebiliriz? Şimdi bunu yastı Nohan. hale getirmek için ısıttıktan sonra iyice geliyoruz, buraya şöyle hafifçe bastırıyoruz. Sonra arka tarafını da yine aynı şekilde hafifçe bastırıyoruz. Evet, kuyruk için çalışmaya başlayabiliriz. Ana, kuyruğumuz oldu. <laughs> Çok sabır gerektiren bir iş ben vazgeçtim bunun. Çok güzel oldu şimdi bunu soğuması için kumumuzun Sıkılırım içine ben. koyuyoruz. Hatta bak şurada ufak bir az önce düşen ilk parça. Yok ya Aslı uyanmasınlar ben kapatıp giderim zaten birazdan yazmasınlar. koş. Ver. Temiz. Abi yer. <laughs> Bak dudiş, gözler. Bir tanesi çok geriye bakıyor, bir tanesi daha da geriye bakıyor. Ama Hı, olsun. Çok tatlı yani balıklar zaten böyle bence. Şöyle bir sıkıntımız var. Bunu mandrelden çıkartırken tek parça çıkaramayabiliyoruz. Değil mi? O, evet. Oluyor çoğu zaman o. Hassas bir iş. Mandrelden çıkana kadar başardık diyemiyoruz. Tek parça çıkarsa anahtarlarımıza takacağız. Yapacağız. Bütün dualarımızı ediyoruz. Çünkü burada çıkmazsa bütün emek boşa gidiyor. Baştan yapıyoruz çıkarım yere düşürüyormuşum. <laughs> Ay. Çıktı. Süpersin. Balığımız, enektarlığımız. Ben de balık istiyorum modeli ha. bu arada çok beğendim. Satılır bu artık şeyde paşa bahçe mağazalarında falan görürsün bence bu modeli. Evet. Bayağı egzotik bir balık oldu. Belki biz de çalışırız Orkun. Yes. Arkadaş hazır. Biz anahtarlık olarak değerlendirdik ama ister kolye yap, ister bileklik yap, istersen bunu bir ayaklık gibi bir şey yapma sana dekoratif olarak koy. E şimdi biz kabaca bir hesap yaptık. Tabii ki maliyet hesabımızın içine normalde bir şirket maliyetini hesaplarken çalışan gideri, ofis kirası vesaire hepsini ekleyerek hesaplanır. Biz sadece malzemeden hesap yaptık. Şu an bunu 3 liralık gibi bir malzeme harcadık. 5 liralık. Evet, tamam. evet 5 liralık gibi bir malzeme. Bunu satsak, hmm. satışa koysak burada ne kadara satarız? 6 liraya satarız. Benim yapmadığımı düşün ya. Bunu bir sanatçı yaptı yani. Hikaye tabii Uydurayım ki de sanat. Buna. E, tabii yani. Benim yapmadığımı düşün ya. Ölsem Kendin fiyat biçiyorsun. Bir eşi yok. Sonuçta kimse gelip rekabet edemeyecek. Sen istersen 100 lira de olur. Tamam ben bunu 100 liraya satıyorum arkada. Almak isteyen varsa da satmıyorum. Çünkü hanıma vereceğim bunu. <laughs> Öyle fiyatını biliriz sadece. Merve çok teşekkür ediyoruz. Biz teşekkür ederiz. Çok sağ ol. Ee, arkadaşlar Merve'yi takip etmek istiyorsanız, burada yapılan işlere dahil olmak istiyorsanız, atölye ders almak istiyorsanız, özel ders almak istiyorsanız açıklama kısmına linkleri bırakıyoruz. Siz de gelin. İnanılmaz rahatlatan, inanılmaz keyifli bir hobi bence. Böyle Yemin ederim ben burada sabırdan, sinirden, ben çok sabırsız bir insanım böyle konularda. Daha kötü olurum. Beyler yaparsınız, Yüzdür elinize aynen. koyarsınız, arkadaşlarınızı hediye edersiniz. Hadi görüşürüz. Yepyeni bir enteresan meslekte karşınızdayız. Bu halı temizleme mesleği ama böyle ne halılar ne? leş gibi bir halıyı <laughs> sıfır... Halı yıkama videolarına bayılırım. halı haline getiriyorlar. Youtube'da da videolarını çok fazla görüyoruz. Biz de merak ettik. Bakalım halımızı ne kadar temizleyebiliyoruz? Nasıl bir meslek? Kaça temizliyoruz? Ne yapıyoruz? Hadi geldik. İbrahim abimiz var. Dükkan sahibi. Abicim selamlar. Şimdi biz İbrahim abiye bir halı getirdik ama... Ya bak halıya bak. Felaket bir halı getirdik abi sana. Bu kadar pis bir halı gördün mü? Geldi mi sana işte daha önce? Geldi desem Yalan söylerim. bayağı bir zorlayacak bizim onu temizlemesi. Bu kadar pis bir halı bulamadığımız için kendimiz bir halı aldık ve 5 günde abi ofiste hep beraber üstünde tepindik, kahve döktük, ne varsa çöpleri döktük üstüne. Bu hale getirdik. Bu halı temizlenir mi sence? Bence temizlenir. Şimdi biz aradaki farkı görebilmek için de yarısını temizleyeceğiz, yarısını pis bırakacağız ki yani ne kadar temizlediğimizi görebilelim. İlk ne yapıyoruz abi şimdi? Şimdi ilk önce halımızın üstündeki kirlerden arındırmak için suyla mücadele edip gelveri tamam. yapacağız. Üstündeki pisliği atacağız. Bu temizleniyorsa her şey temizlenir. Ben söyleyeyim size. İlk önce güzel ne? Üzerindeki pisliği at. Sen atarken ben de sana yardımcı olayım şu şekilde. İlk önce ilacımızı atıyoruz üzerine. Tamam. Ne kullanıyoruz? Tamamen bir leke sökücü. Şampuan karışımı. Bu alet bu arada tehlikeli bir aletmiş. Seni de döndürüp fırlatma ihtimali varmış. Ondan Aa! İbrahim abi... İnşallah orkunu, orkunu fırlatır. Çok güzel olur. Gel beri yer gel beri. <laughs> ile ortak yapacağız. Bakın görüyor musunuz? Aa. Bak direkt zaten kirli su çıkıyor. Bayağı fark etmeye başladı Bu şu, çok an. şu an. Şu anda ilk işlerin üzerindeki pisliği almaya çalışıyoruz. Abi bak çoğu leke çıkıyor. Bir tek şu zerdeçal lekesi sarı olanlar çıkmıyor gibi şu an. Değil tamam. mi abi ben de? Ortada tutmak için böyle tutman gerekiyor. Tamam. Aşağı doğru bastın. Sağa gidiyor. Kaçırıyorsun. Traktör gibi lan bu. Bu seni abi, orada fırlatır. Al abi sen bunu. <laughs> ben bununla birlikte çünkü Beyblade gibi dönmeye başlarım. <laughs> lan ne leke yaptın. Bu üzerindeki zerdeşal dediğiniz olay uzun süredir kaldığı için bunun üzerinden bu lekeyi söküp almak çok zor. Ama azalıyor yine bu arada. Azalacak. Yani en azından yoğunluğu azalıyor. İlaçlar Benim de çok kuvvetli diyorum. ilaçlar bunlar. Şimdi ne yapıyoruz? Üzerindeki pisliği tekrar atıyoruz. Bu gözle görülmeyen bir dünya pislik var şu anda bunun Öyle üstünde. Mi? Bir yani kabasını aldık. Şimdi yok maksimum derin temizlik evet. kısmına geçiyoruz. Yıkanmış halı ama hala çamur çıkıyor. Enmiş bir de yok şişt, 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 su atıyor, bakın. Şimdi çamaşır suyu döktük, biraz daha leke sökücü böyle Bayağı kimyasal kullanıyoruz tabii ki. Yani burada organik olabilecek bir işlem yok, tarım yapmıyoruz. Ayrı ayrı iki tane leke sökücüsü var. İkisini karıştırıp, doping yapıp lekeyi almaya çalışacağız. Eğer ki bu leke sökücüleri, bu üzerindeki lekeleri almıyorsa bu. bunu yapabilecek daha başka bir şeyimiz kalmıyor bizim de. Bunu ben nereye götürsem götüreyim çıkmaz, çıkmaz bu. Çıkmaz yani bu çünkü 5 tamam. gündür kalmış üzerinde. Tamam. Hallı Kilim Travel, haydi bakalım. üzerinde geziyoruz. Azalıyor abi zerdeçallar. Biraz daha şurada dursak sanki. Böyle duracağız, alacağız onu zaten yavaş yavaş. <laughs> Sıfır alı oldu ama aradaki farka bak, dünyalar kadar fark var. O Bu cillop gibi alı oldu ya ben buna. Aa ıslak. <laughs> ya. Zerdeçallar çıkmamış, o zerdeçalı dökmeyecek. Abi bak bir şuraya bak bir şuraya bak. Yani bu halıyı bence okey. Kahve, zerdeçal, e, toprak, ketçap, her şeyi kullandık ya gerçekten. Bir halının maksimum gelebileceği nokta şuydu. E, bu halının da maksimum temizlenebileceği nokta bu oldu. Peki bunun fiyatı nedir abi? Ben bu halıyı ne kadara temizletiyorum? Normal şartlarda bana böyle bir halı gelmiş olduğu zaman benim temiz ücretim buna 200-250 lira acaba abi. Ne O boyuna göre mi halının? Boyuna kadar ki. Boyuna göre ama bu biz iki defa gidip geldiğimiz için halıyı hem teslim aşaması hem teslim etme aşaması metrekareyi doldurmadığı için sabit ücret uyguluyoruz. Siz normalde evden mi alıyorsunuz alıyı? Tabii biz normalde evlere gideriz. Evden alırız. Temizleriz. Tekrar eve teslim ederiz. Bir ne kadar, o kadar hoş geldin. ne kadar sürüyor? Benim 5 dakikamı alıyor. Tabii sen tecrübeli olduğun için taktik hallediyorsun artık, artık yani. Alıyor. Günde kaç yıkıyorsun? 300-400 metre civarında yıkıyoruz. Normal Hı. sezonda 600-700 metre halı yıkıyoruz. Ne, neye göre abi sezon oluyor halanı? Şimdi şu an kış ayı olduğu için bizim sezonumuz durdu. Vallahi abi çok iyiymiş. Teşekkür Hı, ediyoruz. Yazın Bunlar gider temizlenir. Değişik bir meslek hocam halıyı şu halden şu hale getiriyoruz. Güzel iş ben sevdim. Çok iyi para. Evet, sıradaki enteresan mesleğimiz mikrofiliz, mikro yeşil yetiştiriciliği. İnanılmaz enteresan, ne? meslek. çok da yeni bir meslek. Bugün cam bahçedeyiz biz. Can abiyle konuşacağız şimdi. Gerçekten enteresan. ben Az önce dinledim ve inceleme fırsatı buldum. Gelin birlikte dinleyelim. Gel hocam. i'm in it i'm in it i'm in i'm in Merhaba, selamlar. Greenbud laboratuvarımız bir yerdeyiz. Mikrofiliz nedir? Benim anladığım kadarıyla ektiğimiz yeşilliklerin ilk çıkan yaprakları ve bu yaprakların avantajı da normal yetişkin bitkilere göre 40 katla 260 kat arasında daha fazla besin değerine sahip olması. Evet. Doğru mudur hocam? Aynen öyle. Genelde kimler? Müşteriler kimler? Eee niye mikrofiliz almalıyım? Çoğunlukla kullananlar şu anda şefler, restoranlara veriyoruz. Ama onun dışında bireysel kullanıcılar da var. Sağlıklı besin Yemek isteyenler, bitkisel protein almak isteyenler, vegan, vejeteryan beslenenler, özel diyetler He, yapanlar, mallar. bazı hastalıkları olanlar. Evet, ha, hastalar da kullanıyormuş ama. Kanser tamam. öne çıkıyor, otizm de kullanılıyor. Allah kahretsin, veganlarla vejeteryanları laf edeyim derken herkese laf gitti ya. Yok yok. Ben gideyim de bir sipariş vereyim şundan. Yok diğerlerine saygım çok büyük. Ama ben veganlara ve de saygı duymuyorum. Yok ben sipariş vereceğim. Neydi bunun instası? Yemin ederim alakalı. <laughs> Mikro yeşil miydi neydi? Of. El evet, söyleyeceğim. çok hastalıkta faydası var. Yani şimdi biz istersek senden bu filizleri hazır olarak alıp direkt tüketebiliyoruz. Direkt tüketmek evet. için alabiliyoruz. İstersek de kit olarak alıp kendimiz yetiştiriyoruz ve hani bunun avantajı Aa, da 10 günde yetişiyor olması değil mi abi? Evet. Ortalama 10 günde. En uzun yetişen 12 gün, 13 gün gibi sürüyor. Ama Hı. en kısa yetişen 5 gün, 6 günde. Mesela turp filizi. Bir turp filizinden bir tane mi turp çıkıyor? Evet. Bir tohumdan bir tane çıkıyor. Onu kesip yiyoruz. Şurada hemen çıkmış halini Ters Çıkmış hale bak evet. <laughs> Burada ne kadar çok acaba? fazla bitkimiz var. Hani ben uzaktan baktığımda neyin ne olduğunu tabii ki anlamıyorum. Bu ne abi? <laughs> Kara lahana mı? Bunun ne olduğunu... Tadarak mı Tadına ama. bakıp bakalım. Böyle mi yiyoruz? Komple yiyoruz evet. Birazdan aroması yayılmaya başlayacak. Zaten çok <laughs> değil. Turp. Turp mu bu? Söyleyince Heee. biraz daha oturur. Yani böyle bitki olarak yiyoruz değil Evet Turp olmuyor evet. bu yani. Bu, bu şekilde yeniyor. Bayağı bu arada hani 6 tane turp yemiş gibi hissediyorum kendimi şu an yani. İleride işte biz hapla besleneceğiz gibi bir bilim kurgu giyi var ya muhtemelen abi ona sen getireceğim bu işi. Biraz daha vitamin Acaba? <laughs> <mi? gülüyor> aslında kullanılıyor? Hani sanki X markanın vitaminini kullanmayayım da daha doğal bir şey tercih edeyim. Bunun ne olduğu anlaşılıyor Herhalde. Çekirdek ayçiçeği. Evet, ayçiçeği filiz. Bu ilk yaprakları, kotiledon dediğimiz yalancı yapraklar. Aa bayağı geliyor. Sanki şey çekirdeğin içini yemeyi çok severiz ya ondan böyle bayağı bir avuç ağzına atmışsın gibi. Aa ot yiyorum ay tadı geliyor. Ot yiyorum turp tadı geliyor. Bu kim Nasıl abi? Ya? Kırışmış falan mı bu ya? Roka mı bu? Ne bu? Peslen. Peslen mi ya? Bu yerli bir tohum ve çok aromatik mikro Teşekkür olduğu ederim, için evet. daha yani da Şefler yolu. o yüzden kullanıyor bunu. Daha güzel tat veriyor. Daha Aroması çok, çok yoğun ve görüntüsü olur. güzel olduğu için estetik olduğu için kullanılıyor. Şu şöyle ne kadar? 30 lirayla 40 lira arasında bir fiyata satıyor. O gösterdiğim bir paketi. Bir demeti fesleğenin normal market fiyatı 10 liraymış. Bu aslında 40 lira ama şöyle değerlendirmek şöyle lazım. Düşünün, burada yaklaşık 1500 kök fesleğen var. Can abinin burada filiz yetiştirmenin dışında bu aslında yetiştirdiği kitleri de üretimini wow. yapıyorlar. Mesela burada sensörlü bir cihaz yapmışlar. Işığın seviyesini görebiliyorsunuz. Evet onu deneyelim otomatik bunu. Nem kontrolü onu otomatik yapıyor. İşte suyun pH değeri her bitki için farklı olmalı. Onun kontrolü yapıyor Aslında çok güzel bir sistem var. Yani ben yurt dışında çok fazla görmüştüm ama Türkiye'de böyle bir sistemin yapılması bence çok güzel. İleride arkadaşlar kendi bitkinizi yetiştirmek istediğiniz zaman böyle bir kit alacaksınız. Bu kadar. Bunun üstüne çeri domatesinizi ekeceksiniz ve biberinizi, patlıcanınızı ne istiyorsanız hmm. ekeceksiniz. Kendi bahçenizde, kendi evinizde, kendi besinizi üretebileceksiniz aslında. Abi bu alet bitince ben alacağım senden bunu. Tamam, sözümüz olsun. Şu anda zaten arge aşamasındayız. E şimdi bir kit yapalım hocam birlikte. Ben de bir Görmüş olayım, tamam. nasıl yapıyoruz, ne yapıyoruz? Şimdi burada brokoli ve turp tohumlarımız var. Ben aldığım zaman bu kit böyle geliyor Evet, çok böyle iyi. Geliyor. Şunlar balmumu kumaş kaplar. Plastik kullanmamak hmm. için kendi ürettiğimiz ekolojik kaplar. İçinde kenevir mat var. Bu da yine benim argesini yaptığım bir ürün aslında. Sulamadan yetiştirmeyi sağlıyor. Nasıl? Koy? Hiç su koymuyoruz. Karanlığa koyuyoruz. Aa çok iyi. iyiymiş. Ne hiç, hiç, hiç su vermiyoruz. O zaman bundan aldık. Aldık tamam mı bundan? 10 gün sonra da yayında denedik büyüyünce. Evet, yeah, ...ondan sonra. Çünkü sulamayı Nasıl ayarlamak biraz ya? zor olduğu için. Abi çok çok iyi, abi. sulamayı da yapmayı, Hiçbir şey yapma, kendi kendine, o oh, ne güzel. Mesela bunun içindeki bu jel. Tohumu serptim üzerine, şu anda tohumlar canlandı. İlk yapraklarını çıkarmaya başladılar. Hiç su vermiyorum, jelden nemini alıyor. Ful karanlıkta mı bekliyor bu? Şu anda karanlıkta bekliyor. 1-2 bir, bir gün sonra boylanmaya başlayacak. 1 iki santim olacak. 1-2 santim olduktan bir şey sonra ışığa çıkarıyoruz. Bu lifi bol bol ıslatıyoruz. Nem nemlendiriyoruz. Tabi orada bütün alanı kaplayacak kadar tohum var. Yani bir tane brokoli çıkmıyor o zaman. Bir paketin içinde 1000 ile 1200 arası tohumumuz var. <gülüyor> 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 ya? Ben ziraat kıtıyım arkadaşlar. Bu nasıl oluyor? Bu tohumu elimizi böyle sağa sola sallayarak evet. bütün yüzeye dağıtıyoruz fıs fıs. Bir daha nemlendiriyoruz. Bu kadar. Karanlık bir yere koyuyoruz. Işık almayacak. Tamam. İki gün bekliyor karanlıkta. Filiz verene Her kadar. Her gün nemlendiriyoruz ama. Tamam. O önemli. İki gün, üç gün böyle filizler yaklaşık 1 iki santim boylanana kadar. Sonra dışarı çıkarıyoruz. Bunu bana hatırlatsanız da Saksı sular gibi sulamaya başlıyoruz. Bir hafta, 10 gün gibi bir sürede de burada gördüğümüz gibi yapraklar açılıyor. Var mı brokoli bitmiş hali? yapraklar. Şöyle düşünebiliriz. Kırmızı lahanayla brokoli akraba zaten. Brokoli de bunun yeşilli ve sapları da beyaz oluyor. Aa! Tadı da benziyor zaten. Valla benim çok hoşuma gitti. Ben de buradan birkaç tane kit alacağım. Evde kendim yapıp kendim yiyeceğim abi. Kendim pişir, kendin ye. Kebabınızı kendiniz yapıyorsunuz. Bitkinizi niye kendiniz yapmıyorsunuz değil mi? Çok memnun <laughs> oldum abi. İyi abi bak çok... kendine. Görüşürüz. Oha. benim çok hoşuma gitti.